Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o gidemediğimiz, evet. Hani bug'a girmiştik ya, o Mars'a giderken bug'a girmiştik. Şey işte oyun donmuştu yani, nasıl diyeyim. Oyun donmuştu. Şimdi gireceğiz. Ama şimdi gireceğiz. O Mars'tan intikamımı alacağım. Bir dakika, ben yine bir şey unuttum. Bir dakika. Ben yine bir şey unuttum. Bekle. Bak şunu unutmuştuk bak. Şu ikisini seçmem lazım benim. Seçmem lazım bunları. Bu ikisini bir seçmem lazım. Seni değil seni. Tamam. Şimdi bu ikisini seçeceğiz. Bunu koyacağız. Bunu da koyacağız. Böyle yapacağız. Tamam, bitti gitti. Tamam, bitti. Şimdi şunları açırdık. Döndürelim. Dönmüyor. Dönmüyor. Bir dakika. Evet, döndürmeyi becerdim. Şimdi ne yapıyorduk? Açık mı hepsi? Bekle. Bekle. Açıkmış. Gidelim. Şimdi nereye gidiyorduk? Mars'a gidiyorduk. Bekle bekle hemen he, hemen hemen öyle olmaz hemen. Hemen olmaz, bekle. Azıcık bekle. Ben neredeyim? Dön azıcık azıcık dön. Azıcık dön dedim. Azıcık. Şöyle dön. Ee. Dön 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 dön. Hızlan. Hızlan, daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Lan daha hızlı diyorum. Biraz, birazcık abartmış olabilirim. Evet, biraz çok, çok abartmış olabilirim. Neyse, galiba kafanızı patlattım galiba sesimle. Nükleer asit sesim, nükleer bomba sesimle sizi kulağınızı patlatmış olabilir. Tamam. Şimdi sesler niye bu kadar kısık ya? Heh. Fazla açmadım değil mi? Yok ya. Yok. Yok ya. Yok. Yok, açmadım fazla. Fazla açmadım. Tamam.
Telefonu intihar etti. Bizim nereye gelmemiz gerekiyor? Arabam gelecek. Gelsin bir yıl boyunca behle. Bir yıl boyunca behle. Anca behleyeceksin zaten. Behlemekten başka bir şey yok. Biraz uzun sürecek galiba. Dur bekle bekle bekle. Şöyle. Yavaş. Heh. Geldi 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 geldi. Tamam. Bizim transfer penceresi nerede penceresi? Bizim transfer penceresi nerede pencere? Pencere. Biz neredeyiz? Buradayız. Değil mi? Evet biz buradayız. Dön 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 dön. Sen dönene kadar bir gün geçer. Dön. Heh. Heh şöyle. Artistler açsana. Ama bir daha kapatamayacağım belli. İşte bu, bu kötü oldu işte. İşte bu kötüye gitti. Bir daha kapatamayacağım için olmadı. Yanlış bir seçenek yaptım. O sırada ben otuz saniye geri sararım. Tabii de sarmayacağım. Acık hızlan ya. E, amele gibi iki saat seni mi bekleyeceğiz? Allah Allah. <laughs> Niye? E, Ersiye sen de destek veriyorum hadi. Aa dur ben hızlandım. Gel gel gel. Azıcık daha hızlı gel. Amele işçisi gibi seni mi bekleyeceğiz? Galiba bizler amele işçisiyiz. Amele işçisi olmasaydık bu şekilde ağaç gibi önünde durarak behlemezdik. Birazcık abartmış olabilirim. Evet birazcık ufacık abartmış olabilirim. Evet ufak. Ufacık abartmış olabilirim. Evet ufak. Ufacık abartmış olabilirim. Behle ben neredeyim? Neredeyim?
Bakayım. Mars'ın iki tane uydusu varmış. Ama benim haberim yok. Bu nasıl bir iştir kardeş? Yerinde dur lan. Yerinde dur. Lan yerinde dur sana. Bir dakika, ben bunu ayarlayacağım. Acaba bu şekilde Mars'ı Mars'ı görebilir miyim? Görmüyormuş. Behle dur. Evet Mars'cık, sana doğru geliyorum. Evet çocuk Mars. Acaba aklıma bir şey geldi lan. Dünya oluşurken Mars boyutunda bir tane gezegen dünyaya çarptıysa, o zaman da ay oluştursa. E bir tane daha ay oluşturalım ya. Bir tane daha Mars büyüklüğünde bir tane gezegen çarpsın. E tamam, bitti gitti ya. Bu Mars'ı da alalım, dünyaya çarptıralım. Çarptıralım. İkinci bir ay olsun ya. Ha, ne dersiniz? İkinci bir ay olsun. Deniz seviyesi yükselir. Ha? İster misiniz öyle? Öyle bir şey olsun ister misiniz? Hepimiz esirlen olalım ister, ister misiniz yani? Hepimiz ölelim ister misiniz? Ben ne diyorum ya? Amma abarttım, amma abarttım. Bir dakika. Öncelikle ben nasıl döneceğim? Böyle dönecekmişiz. Efendim. Efendim şöyle döner misin efendim? Şimdi efendim ben şimdi buradan bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Lan ben aya inerken bu hızla gitmiyordum lan. Azıcık azıcık ilerletelim. La bunlar bir şeyden aydan daha hızlı lan bunlar. Neyse, sanki umurumdaydı. Şimdi iki dakika bekleteceğim. Evet. Acaba nasıl yapsam? Mars acaba başka şekilde mi insem ya? Nasıl diyeyim, böyle şekilli şukullu böyle, nasıl diyeyim, böyle hareketli girsek yani Mars'a böyle hareketli bir şekilde, nasıl diyeyim, böyle dans edeydi mesela. Dans eden kıymalı börek gibi insek. Dans eden kıymalı börekli bir şekilde insek acaba. Ya da dans eden kıymalı Kurbağa gibi insek diyorum. Bence biz dans eden kıymalı kurbağa şeklinde bu gezegene inmeyi umutlandırıyoruz. iki milyar saat sonra. Hayır. Down, down, down. Down, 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 down. Acaba Phobos günde kaç kere dönüyor lan? Merak ettim. Merak ettim. Mars'a gideyim. Günde Phobos'un Mars, Mars'ın etrafında kaç kere döndüğünü bir ölçen, zaman ölçüsüyle ölçen. Acaba saniyede bin kere mi dönüyor acaba? Nasıl diyeyim acaba, nasıl oluyor yani? Saniyede bin kere dönüyorsa yani bizim işimiz zordur. Ona, ona inmek bizim işimiz zordur yani. Saniyede bin kere dönerse biz oho iki milyar saatte gideriz. Ben ne anlatıyorum ya? Bizim benzin bitmek üzere. Lan mazota da zam geldi. Almaya üşeniyorum. Arkadaşlar şimdi mazota benzine zam geldi ya. O yüzden de böyle şey nasıl diyeyim? Böyle roketler falan da az uçurulur. Benzine, mazota zam geldiği için. Eskiden aslında biz ne yapıyorduk biliyor musunuz? Günde en az bin kere ya, bin kere uzay aracı gönderiyorduk uzaya ya. Siz biliyor muydunuz bunu? Lan? Dur lan, gözüküyor mu merak ettim. Gözüküyor mu merak ettim. Ay. <laughs> Gözüküyor. Görüşürüz. Görüşürüz. Gitti. Görmeyenler için göstereyim. Bekle, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil. Bekle şurada. Bakın. Aha bak burada. Uzaklaşıyor bizden. Görüşürüz. Küçük asteroid. Bir de çok hızlı gidiyor. Tabii değil mi? Evet. Biz neredeyiz lan? Burada mıyız? Burada mıyız? Biz galiba buradayız. O da burada. Uzakmışız.
Böyle kapatsam iyi olur. Her yer karıştı şu anda her yer. Görüşürüz Phobos. Bir daha yine görüşürüz. Şimdi biz ne yapacağız? Bekle. Ben çok hızlı gidiyorum. Azıcık yavaşla. Bizim uzay çöpü de gidiyor. <gasps> Ulan bizim R C S'ler çalışmıyor. Ben şimdi nasıl ineceğim? Doğru lan, bunun çekim gücü var. Çekim gücü boşuna yok ya. Doğru, bunun çekim gücü var. Çekim gücü boşuna yok ya bunun. Bunun çekim gücü var yani. Aa bir dakika, bizim paraşüt, paraşüt de var değil mi? Evet. Yani paraşüt de açabiliriz. Ya da bu şekilde de zar zor inebiliriz. Ama ben paraşütle inmeyi seçiyorum abi. Hayır hayır hayır. Bekle. Önce hazırlık, sonra iş. Hadi hadi hadi, bekletme bizi. Bekletme bizi. Arnavutköy otobüsüne binmeye gidiyorumdur. O sırada otobüs iki saatte gelmiyordur. O sırada otobüsün oyalandığı yer. Çok doğru, çok doğru. O sırada otobüsün oyalandığı yer ya. Otobüs gitmiş uzaydan uzaylıları alıp bizim yanımıza gelip uzaylılar bize selamünaleyküm deyip sonra uzaya da geri gidip sonra da bizi neşelendirip çocukları güldürüp eğlendirip tabi daha çok silahla yok etmedikleri zaman eğlendiriyorlar. Silahla yok edecekleri zaman geliyorlar, yok ediyorlar. Yani galiba dünyayı yok etmek için bu otobüsler ilk önce uzaya gidiyor. Uzaylıyı alıyor. Sonra da hemen bizim olduğumuz yere geliyor. Sonra dünyadaki kameralara yakalanan ilginç uzaylılar görüntüsü oluyor. Sonra da uzaylılar dünyayı işgal ediyor. Çok güzel. Çok güzel oldu.
O sırada çok kötü ol- oldu diyen kardeşim. <laughs> Atmosfere. Bir dakika lan, biz niye bu kadar hızlı gidiyor? Bir şey biz niye bu kadar hızlı gidiyor? Sormasayıp. Üst atmosfer geldi. Bunları açalım mı? Yok, sonra açalım. Ama bir dakika, benim şeyim bitiyor. Ne zaman? Aha. Biz çakıldık abi yere. Yok abi, biz yere kesin çakıldık. Yok, biz yere kesin çakıldık ya. Yok yok. Biz biz şu anda esvelan olduk bile. Abi ben oldum. Yok, benim şu anda yaşama ihtimalim yok. Benim şu anda yaşama ihtimalim sıfır. Benim şu an yaşama ihtim- ihtimalim sıfır abi. Yok. Ben, ben oraya iniş yapamayacağım. Ben yapamayacağım diyorum. Siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz? Ben yapamayacağım abi. Öleceğim, gebereceğim. Bir dakika lan. Atmosfer bizi yakması gerekmiyor mu? Ben niye yanmadım? Çok, çok hızlı gidiyoruz. Paraşüt aç. Paraşütü aç. Aç da aç. Paraşütü aç. Aç da aç. Lan paraşüt fayda etmiyor ki. Lan bu paraşüt ne zaman açılacak? Açılsana. Eh, açıldı. Ha, sonradan açılıyormuş. Evet. Gidiyor. Yere sessiz sakin bir şekilde geldik. Tabi önceki o uzaylı konuşmasını saymazsak. Hayır ya. Hayır. Bekle. Bekle. Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Hayır lan, ne oluyor? Paraşüt ters döndü lan. Acaba bir iki tane paraşüt daha mı koysaydım? Aman be, sanki buradaydı.
Yavaş lan. Yavaş ol lan. Lan Mars'ın çekim alanı bu kadar güçlü mü ya? Mars bu kadar güçlü olamaz ya. Küçücük bir gezegen. Mars bu kadar küçük olamaz. Şey, güçlü olamaz. Küçücük bir gezegen. Dünyadan küçük. Bak. Bu burada zor görünüyor. Bak. Bu burada zor görünüyor. Dünyaya bak. Koskoca görünüyor. Küçücük ya. Küçücük bir gezegen nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Ayrıca atmosfer bizi neden yakmadı? Sebebini öğretmek, sebebini öğrenmek istiyorum. Sebebini güzel bir şekilde bak, bak şuraya yazıyorum. Sebebini aa bak buraya yazacağınız abi. Aa bak buraya yazacağınız. Bak buraya yazacağınız. O sebebini buraya yazacağınız. Sebebini bak şuraya. Şöyle satırlar yapıyorum. Teker teker satır yapıyorum. Satırla satırla bitmez. Evet bakın. Şimdi bu satırların hepsine yazın. Ben neden yanmadım? Ben atmosfere geçerken neden yanmadım? Onu düşünüyorum şu an. Ben neden yanmadım? Ben niye yanmadım? Ben neden yanmadım? Ben niye yanmadım? Ben... <laughs> Şimdi bir dakika. İki dakika bekleyin. Arkadaşlar bakın. Ben e, şuraya iki tanecik daha paraşüt ekledim de bir şey olur mu? Hareket halinde değilken paraşüt konuşlandırılmaz. Peki ya şu şekilde konuşlandırabilir mi? Bekle. Lan. Dur. Yüksel. Azıcık daha yüksel mi? Peki ya şu şekilde? <laughs> İki, iki saniye altta durdular, sonra yukarı çıktılar. Oğlum ciddi ciddi bu paraşütler bir şeye yaramıyor. Lan paraşütler beni yere tak diye bir vuruyor. Ben yere yapışıyorum lan. Böyle iş mi olur kardeş ya? Ben başlarım böyle işe. <laughs> Lan bu ne iştir ya? Şimdi sıradaki yerimiz ne olsun? Bakalım, bakalım, kara kara düşünelim. Hmm. Merkür mü Venüs mü? Merkür mü Venüs mü? Merkür mü Venüs mü? Şimdi arkadaşlar ben ben bir kura çekeceğim. Ben bir kura çekeceğim. Arkadaşlar bakın para elimde. Para elimde. Şimdi kurayı çekiyorum. Ha dur bir dakika lan. <laughs> Ben şey seçmedim ki. Bekle. Yazı çıkarsa Venüs. Tura, kura çıkarsa Merkür. Hadi. Yazı çıkarsa Venüs. Kura çıkarsa Merkür. Çekiyorum. Ananı tutamadım lan. <laughs> Olmadı. Kura çıktı. Merkür'e gidiyor. Evet. Merkür'e yolculuğumuz başlamıştır. Lan! <laughs> Diğerini açmamışım. Evet gidiyor. Aslında ben Venüs'e gitmek istiyordum ya. O sıcaklığa dayanabilecek miydim acaba? O Venüs'ün atmos atmosferinin sıcaklığına dayanabilecek miydim? Onu merak ettim bak. Bir de Merkür'ün atmosferi yok. Ne, bir de Merkür'ün atmosferi yok. Başlayacağım ben böyle işe ya. Atmosferi olmayan yerde paraşüt açılır mı ya? Açılmaz. O zaman ben nasıl ineceğim? O zaman Ay'a indiğimiz gibi ineceğiz. Bir de şu asteroide indiğimiz gibi. Evet, şu asteroide indiğimiz gibi. Bir dakika lan ben seçmedim. Heh, tamam seçtim. Unuttum bari. Hadi azıcık daha hızlansın şu otobüs. Aynen minibüs gibi gidiyor koskoca otobüs ya. Allah Allah. Azıcık böyle <laughs> bu şekilde burun çekmeler olursa kusura bakmayın. Çünkü hastayım. Hastayım. Hastayım çünkü. Bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Merkür'de böyle gözüküyor. Lan sadece iki tane mi krater var? Ne krateri lan? Dağ varmış lan. Dağ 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 varmış. Ne krateri? Bu da mı dağ? Nerede lan?
Galiba cücük bir dağ. Ay aman be, sanki umurumdaydı. <laughs> Tamam. Şimdi bekleme zamanı. Merkür gözüküyor mu? Bekle. Bence buradan da gözükür ya. Büyük çünkü Merkür ya. Büyük yani, küçük olmasını, küçük olsa da büyük. Merkür gözükür müsün? Kardeşim. Oha ya, buradan bile küçücük gözüküyor. Demek ki Mars'tan daha küçük bir gezegen. Ama en küçük gezegen Plüton. Lütfen unutmayınız. Plüton'u da sistemden atmayınız. Plüton'u sistemden atmamanızı rica ile öneriyorum. O küçük gezegen kardeşimizi hatırlayın. Aha. Sıvı Y bitti. Sıvı Y bitti. De, de. Bitti de bitti. De, de. E ben nasıl yavaşlayacağım? İyi de ben çok hızlıyım ki. İyi de ben çok hızlıyım ki. Bu iş nasıl olacak? Bence böyle. Bence. Bence şöyle yapabiliriz ya. Hmm. Bilmiyorum. La bunun atmosferi de yok. Bir şey de yok. Ben buna nasıl paraşüt? Bunun atmosferi yok, bir şey yok. Hayır, koruma alanı olsa tamam diyeceğim de o da yok.
La sen de bir tane bir şey olsun ya. Ya koruma alanı ya da bir şey olsun ya. Sen hep böyle mi kalacaksın? Bir de benim yakıtımı tamamen bitirdiğin için teşekkürler. Ana çakılıyor. <laughs> Bizimki çakıldı. İyi de ben çok hızlanıyorum ki. Ne?